Hadi arkadaşlar hadi. Hadi işimize bakalım. Amirimin kanı yerde kalmayacak. Bitireceğiz bu alçakları haydi. Hadi. Bu ne o?
Ee, mezarda bulunan silahla ilgili parmak izi raporu.
Var mı eşleşen biri?
Var amirim.
Cihangir Tepeli. Bu Kaan Karabulut ne iş yapıyor? Niye geziyor bunun yanında boş boş?
Amirim daha balistik raporu gelmedi.
Sen bana onu mu savunuyorsun?
Yok hayır yani ben ben bu silahla ateş edilmemiş olabilir demek istedim.
Biliyorum kızım. Biliyorum. Amirimiz öldürüldü, amirimiz. Faruk abi, içimizden biri. Mezarında silah bulunuyor. Silah da köstebeğimizin hempasının, arkadaşının, kankasının parmak izi. E sormazlar mı adama? Siz neyle iştigal ediyorsunuz? Cenazeden gelmişim, dokunsana ağlayacağım, balistik malistik. O Cihangir'i alacağım. O Cihangir'i alacağız.
Ne oldu amirim?
Faruk Amir'in mezarından bir silah çıktı.
Yani?
Silahın üstünden kimin parmak izi çıktı dersin?
Kimin?
Cihangir Tepeli.
Anlamadım.
Neyi anlamadın? İşine mi gelmedi?
<laughs> Amirim işime gelmedi derken?
Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Yo, hakikaten anlamıyorum. Yani Cihangir birini öldürecek, sonra onu silahla gömecek. İmkansız bir şey bu.
Ulan ben onun için polisim. Bunların hepsi oluyor. İmkansız filan. Ne o? Kefil gibi.
Amirim kefilim. Tuzaktır o. Yani bir, Cihangir'in polisle işi olmaz. İki, Cihangir durduk yere zorda kalmadıkça adam öldürmez.
Üç, sen safsın.
Safım, safım Cemal abi de salak değilim.
He. Sen haklısın, ben yanlışım. Öyle diyeyim istiyorsun, öyle mi? Ne var?
Amirim, balistik raporuna göre bu silahla ateş edilmemiş.
Ne o? Hoşuna mı gitti?
Yok amirim, yani aksi çıksa da inat ederdim. Cihangir'in yapacağı bir şey değil bu.